Ne?
Akşam kreasyonu.
Çok şık kız bu elbise. Bırak elindekini.
Sen getirmiştin.
Aa, öyle mi?
Kimonoydu bu.
Değiştirdin, elbise yaptın.
Yücel yaptı.
Çok şık. Bitti şekerpareler, suyunu çekti.
Bitti bitti.
Aa.
Yarın sabah 8'de kaldır beni, yapacağım.
Ne?
8'de.
Ha. Var mı malzemen?
Var tabii. Tereyağımız var.
Ha.
Her şeyimiz var. Yumurtamız var.
Tamam. Yine iki tepsi yap.
Yapacağım işte.
Anca yeter bu maşallah bize. Kız bugün ne günlerden?
Salı.
Ha, daha biberci perşembe.
Evet.
Ha, şey. Bak yaz önceden ne alacaksak.